Efsane on yaşında. Yayınlandığı günden itibaren fenomen olan Kurtlar Vadisi, yüzlerce oyuncuyu star yaparak halkın sevgilisi haline getirdi.
Başkalarının çizdiğine kader denmez. Yazıktır. Yazık. Sen kimseye çalışmıyorsun ama ben Azrail'e çalışıyorum.
Devletin her zaman nöbeti devralacak adamları vardır efendim.
İntihar intihar. Böyle onursuz yaşamaktansa.
Filden büyük fil avcısı var.
Konuşmayacak insan yok. En konuşmayan işkencede konuşur.
Bilir misin Cevher, aslanın derdinden en iyi aslan anlar.
İyice yoruldum. Soğudum Polat.
Türkiye'de ilklere imza atan Kurtlar Vadisi, onuncu yılında da yıldızlarını yaratmaya devam ediyor.